Herkese merhaba arkadaşlar. PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Emin'le birlikte biliyorsunuz son top açılımında Neymar'ı çıkarmıştım canlı yayında. Neymar'ı fullleyeceğiz. Hoş geldin Emin.
Hoş bulduk kardeşim, merhabalar.
Ee,
Biraz rahatsızım, sesim biraz kötü, kusura bakmayın.
estağfurullah. Şimdi şöyle yapacağız Emin. Ee, Neymar'a tabii şöyle bir kıstas var. Neymar'ın normal gri kartı olduğu için e, kaç tane takastan Neymar alıp e, şey yapalım? Yani e, ne kadar yapmamız gerekiyor? Şimdi bu Neymar'ı D P yapacağım ben. Çıkan Neymar'ı.
Evet.
Kaç tane alsak?
Bence iki tane yapılır.
İki tane fullenir mi?
on sekiz seviye değil mi bu?
Hemen bakalım. yirmi seviye.
yirmi.
Bunu D P yapıyorum. Ya bunun yanı sıra bir tane daha mı D P yapalım takasla alıp?
Evet.
Tamam. Hemen şöyle geliyorum. Takas kısmına. Neymar'ı da fullleyeceğiz arkadaşlar. İyi bir top açılımı olmadı bizim için maalesef ki. Mesela Handanovic falan gelse iki tane vardı elimizde. Basacaktık ama e, maalesef olmadı. Pogba'ları veriyorum. Çok da fazla iş yapacağını düşünmediğimiz için. Şöyle Neymar.
Geçen sene sana çok kaleci çıkardı kanka. Bu sene çıkmadı.
Evet. Ha, Donnarumma değil, e, Handanovic'e bile fittim yani. O kadar. Çünkü Oliver Kahn. Gerçi Neuer önümüzdeki haftadan itibaren inşallah D olmaz da e, onu kullanırız ama. Şöyle bir Neymar'ın gelişini de kontrol edelim.
Aha.
Neymar, Neymar.
Bir esrarengiz bir çalım yapacaksın herhalde bununla.
Neymar, aa, Neymar biliyorsun.
Öyle duyumlar aldım kanka.
Yorumlara yazmışlar abi şu Neymar'ı artık şey yap da yani şu Neymar çalımlarını görelim diye. Hakikaten e, bir Neymar çalımına ihtiyacımız var. Sancho da aynı tadı veriyor ama ya Neymar'la çalım yapmak Emin e, sanki ona has bir şey ya diye düşünüyorum.
Bazı çalımları evet.
Mbappe'leri bırakıyorum.
Adamı bırakalım.
Ne olur ne olmaz çünkü
Fullenmesi zor bir oyuncu.
evet. Isco da gidebilir. Ulan zaten üçüncü sıradaymış. Burada aratıyoruz anasını satayım. Neymar'ı tekrardan alacağız. Bu son aldığımızı kitleyelim arkadaşlar. Hemen start'a basıyorum. Neymar'ın ama geçtiğimiz yıl e, renkli saçları biraz daha böyle güzeldi. En azından oyun içinde, değil mi?
Daha güzeldi evet. Evet. Kesinlikle. Evet.
Mesela Denayer'in e, tozluklarının şey olması bile insana e, keyif veriyor.
Bu biraz daha şey oldu. He.
Bu şeyler, detaylar önemli.
Dep Depay gibi falan. Depay'ın mesela top tekniği.
Aynen.
Neymar'da tabii şöyle bir şey, askerden gelmiş gibi yapmış ama bu sene yani birazcık daha böyle görsel görsele hitap eden bir topçu olduğu için bence böyle topçulara güzel şeyler eklemek lazım.
Neymar da çok stil değiştiriyor ya.
Ve en güzel anlarını almak lazım.
Emin tek tek mi basıyoruz?
Bence öyle.
on iki bin.
on iki bin mi?
Boku yedik. Vallahi boku yedik.
Yedik. Vallahi.
Keşke bir tane daha alsaydık.
Kısmet be Serdar.
beş bin.
Diğerlerini de bas.
Sevda bitti oldu yalan, canım dedim oldu yılan. Ondan alamam ondan. Peki ne yapmayı planlıyoruz Emin'cim? Ha bu arada şöyle bir durum var. Ee, ben tabii onları da beklettim. Şuraya gelelim ve transfer tarihine göre mesela Nainggolan çıktı. Leroy Sané çıktı. Bunları da basabiliriz. Roman, Romagnoli, e, bunları falan D P yapmadım. Sadece Kessie'yi mi bırakalım sence? Mesela Bennacer, Skriniar var, De Vrij var.
Evet, kesiye kalsın. Onlar kalsın istersen ya.
Sanchez'i e, siliyorum.
Ee, şöyle.
Julian var.
Evet, bu şeyleri silelim. Celtic'i silelim.
Tamam. Burada da Hacı'nın oğlu var.
Aa, kaleci gelmiş.
Hacı'nın oğlu kalsın.
Niye?
Yayında çok fazla istediler silme abi diye.
Ha, okey.
Hacı'nın oğlu olduğu için en azından bizim açımızdan
Sa- Sané'nin şeyi gelmez değil mi?
gelse de yani Leroy Sané çok şey hızlı bir oyuncu ama onların yerine mesela Sancho'yu bence kesmez, o yüzden e, silmek en mantıklısı diye düşünüyorum. on tane de burada adam var şimdi. Bir on daha basacağız.
Sana top açma yolları gözüktü Serdar.
on dokuz bin daha verdi.
doksan altı.
on yedi de oldu.
iki yüz seviye kaldı. Bir açalım bakalım.
Hemen top açma yerine gelelim. Bir tane daha alaydık keşke ya. Bu kadar az vermesi.
Evet.
Buradan mı açacağız?
Evet. Paris orada.
Start Challenge ile ilerleyeceğiz kardeşlerim. Neymar'ı fullledik.
Burada kese var mı?
Bilmiyorum ki.
Bu şeyin içinde.
Bakalım. Kaç? seksen kaçtı ki kesiye?
Şey, buralarda bir yerde ama o yok herhalde, evet.
Evet, yok. Aslında iyi top kesiyor ama e, bu box'a koymamışlar. E, gerçekten bu espriyi yapmadan duramıyorum. Jonas geldi.
Seviyorsun sen bu tarz esprileri Serdar.
Ben bayılıyorum. Ben kelime şakalarına bayılıyorum ya.
Aa. Başka el şakalarını seviyor musun Serdar?
E, tabii.
Anladım. Nasıl?
Parmakla ilgili olan bütün şakaları çok severim.
Abi senin parmağın da hissedilmeyecek gibi dolma gibi parmakların var ya.
Aa, hissedenleri keşke şuraya bağlasak da canlı yayına bir e, söyleseler bize.
Şaka da yapamazsın ki adam. Hani bazen yaparsan adam hissetmez ama seninki hissedilmeyecek gibi değil herhalde.
Ya hissetme konusunda gelince tabii Yasin'inki kadar e, parmaklarım kalın değil ama e,
Dönüyoruz dolaşıyoruz konunun oraya gelmesi.
evet Yasin gerçekten bu, bu anlamda çok dolu bir insan. Luka Modric geldi.
<laughs> üç oldu o da.
Evet. üç olsun güç olmasın.
Lacazette'e de Lacazette basarız.
Yok be Lacazette'i nereye basıyorsun ya?
Hayır zaten full ki. Az kaldı. Maksat mor kartı fullensin ya.
Luan geldi.
Abi futbolcuları kendilerine basalım. O kadar da değil yani. Serdar'cığım.
Basalım mı?
Tabii canım. Öyle yapalım ya.
Çünkü Lacazette bizim kadromuzda olabilecek bir oyuncu değil.
Ya oynayalım.
Vinicius Junior geldi.
Bunu silmeyelim mesela.
Evet, bu da e, geçtiğimiz yıl fulllediğimiz oyunculardan bir tanesi.
Evet. Zor fulledim.
Süratli bir oyuncu. Çift vuruşu da sanırım vardı diye hatırlıyorum.
Evet.
Ve iyi bir Luka Modric ısrarla geliyor.
Çok komik yapmışlar tipini ama ya.
Ya normalde de komik zaten Luka Modric'in.
Tavşan.
Ee, çok da şey değil.
Tavşan ya. Ama biraz daha zayıf yani. Burada biraz suratı yuvarlak çıkmış. Bu kim ya?
Mesela Emre Akbaba geldi, bizim bakkala daha çok benziyor.
Emrah. Şey herhalde e, bilgisayardan e, oyun şeyleri var, dinamikleri. Türk futbolcuların sadece fotoğrafını koyup yapıyorlar. <laughs> Diğer diğerlerinkini ekliyorlar kanka. Yani Türk futbolcuların hepsi birbirine benziyor farkındayız.
Ya Diego Alves'in zaten mesela Diego Alves gibi bir adamın bile saçının yapısını bile yapabiliyorsa ya Emre Akbaba'nın da birazcık benzetmesi gerekiyor. Mesela Rafinha aynısı anasını satayım.
Vallahi aynı. Sen gerçeği yani.
Vallahi bile. Gerçeği bu kadar benzemiyordur buna. Bir kez daha açıyoruz topumuzu. Aha.
Oha. Bu da bu vardı bunun içinde.
Davis'e Davis'e basacağız. Varmış.
İstersen basma.
Bence basalım. Davis'imizi fullleyemedik. Ana hesabımızda Davis'imiz full değil arkadaşlar.
Benimki full.
Luka Modric geldi sandım. Felipe Luis'miş.
Benimki full kanka.
Full mü? Sen artık full Davis'te başarıdan başarıya koşuyorsundur hanım. O kupa senin, bu kupa benim.
Önüme, önüme gelene, <laughs> önüme gelene iyilik, iyilik yapıyorum.
Evde koyacak yer kalmadı kupaları.
İ- İyilik yapıyorum herkese.
Sen de formdasın bu aralar ama. Maşallah.
Ya dokuz yüz ellilerde kaldık be kanka.
Aslında hedefin ilk on altıya girmekti bu yıl ama e, yine ama keyfi oynuyorsun sen.
Evet. Benim, benim hiç öyle bir hedefim olmadı. Evet ben keyif. Şimdi şöyle aslında keyfi derken ilk baştan çok böyle e, hararetli başladı tamam mı?
Hı hı.
seksen galibiyet oranlıydım biliyorsun ilk haftalarda. Sonra galibiyet oranım yetmişlere doğru inmeye başlayınca ya ben artık keyfi oynuyorum. Yani ben zaten puan diyorum.
E, genelde öyle oluyor ama herkes öyle yapıyor. Ya ilk başta Avrupa sıralaması hedefi, ondan sonra keyfi oynuyorsun.
Ben başladık.
Ondan sonra öylesine.
Ben şimdi FIFA'yı keyfi oynuyorum Emin.
Yani
Baktım mesela pabuç pahalı orada.
ya on maçın on <laughs> maçın sekizinde beş yersen istersen istersen keyif al.
E, yani geri kalan ikisi de şey değil ki. Beraberlik galibiyet değil ki. <laughs> Onlar da sıkıntılı.
İstersen keyif alma kanka.
Vallahi. Şimdi keyfi oynuyorum. Yani en kolayı benim için. Yeterli herhalde bu kadar. Bayağı da açtık.
Yeterli.
Gerçek en iyisi keyfi oynamak arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Kafanız rahat oluyor. Transfer diyelim. Messi, Aubameyang kalsın. Messi de kalsın mı diyeceğim de Messi
Messi istersen üç üç evet.
istersen kalsın.
Hı hı.
Üçlenme durumu falan olursa.
Davis sileceğiz.
Siyah top. Luka Modric kalıyor. Vinicius kalıyor. Luan. Lacazette'i de siliyoruz.
Lacazette sil. Hı.
Evet. D P yaptık.
on dört olmuş.
Yine fullenmeyecek.
on iki tanesi. Öyle şey olur.
Şimdi e,
Aubameyang da üçlendi galiba. Şey ama şey Davis'i basmıyorsun.
Davis ve evet Lacazette'e basmayacağım.
Bir de şey Lacazette. on dokuz
on beş bin fullenmeyecek.
on dokuz kaç kaldı?
on dokuz. E, iyi.
dokuz bin beş yüz.
dokuz bin dört yüz.
Tamam şeyleri bas babacığım sen.
Evet. Görürsen söyle bana. Evet Davis. O da yirmi üç seviyede. sekiz bin dokuz yüz.
Vay be.
Ne bekliyorsun ki?
Vay be.
Evet Lacazette. Sanki bayağı oldu çıkalı Lacazette'in gibi ama evet. on dört seviyemiş Lacazette'de. dört bin otuz iki.
Bugün bugün sana vermeme günü kanka.
Bugün e, aslında duş alıp da geldim ama
Evet. Aç bir beş altı tane daha.
beş tane açsak yeter sanki.
Yetmeyebilir. Sen altı aç gene.
altı açalım.
Aubameyang ee, orada üç. Modric üç. Ee, alabileceğim ama acaba
Ya evet takaslıkla bir tane daha Neymar alsa gerçi vermese onu da vermez de.
evet, evet. İstersen Haaland'ı da transfer edelim.
Haaland'ı başka bir videoya transfer ederiz Emin'cim. Lütfen.
Tamam. Tamam canım.
Okeyliyoruz. Bu arada videoya like atmadıysanız like atabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz eğer.
Bu kim ya?
Eğer videoyu beğenmeyenlerin akşam Rafael Leao kapısını çalsın.
Hızlı bir oyuncu ha.
Fena bir oyuncudur bu, biliyor musun? Fena der kötü yani. Çok fena.
Bastık start'a. Bruno Peres. Galatasaray'da bir ara Cesar Prates vardı. Yemin ederim aynısı.
Evet. Ne firki katardı ya.
Çok da şeydi böyle, e, boynu falan da bir acayip bir adamdı ya. Ama severdim ben. Rashford.
Ama Rashford.
Tabii ki fulllediğimiz için.
Ama bunları be- be- yani biriktirelim. Bence üç sarı olunca bir şey alırız.
Tabii tabii.
Yani böyle iyi futbolcuları biriktirelim.
Bir de şey. Mesela Rashford'un şimdi dört ay sonra üç ay sonra e, şeyi gelecek.
üç K bile. Ha.
Daha çok daha iyi bir kartı geldiğinde onlara da bir faydası fayda sağlar bize.
İnşallah Serdar.
E, elektrikten saçları yanmış Enleli geldi.
Saçları al.
Bir tane daha mı açayım?
Bir tane daha aç.
Ve son inşallah Neymar'ımızı fullleyecek. Start'a bastım. Aubameyang. Ee, bir tane daha açalım.
Bir tane daha aç. Burada Neymar da vardı aslında. Verse verirdi ben.
Bir tane verse ölür müsün be? Bir tane be. Bastım.
Gelmedi.
Stamboli geldi.
Stromboli. Tomboli.
Vallahi billahi Stamboli nedir ya? Hemen girelim diğer tarafa.
Bayağı da ta- takası. Bu arada takasımız da çok oluyor tabii.
Evet evet, inanılmaz takı. Bu yıl herhalde en fazla takası yapan kanal bizizdir.
Evet.
E bu Vasquez var mıydı?
Yok, sil sil. Bilmiyorum ki. İstiyorsan kalsın.
Yok, boşver. E bunlar
Fullemez.
verir belki be, insafa gelir ya.
Ha, yedi, ha, yedi tane, yedi tane verir verir. yedi taneymiş. Ben beş tane.
yedi oyuncu be kardeşim ya.
yedi tane verir. dokuz bin zaten. Neymar. Neymar. Ne oldu?
Vermez.
üç bin dokuz yüz.
Bak.
Aha.
Vermez abi.
Bonus bile verdi. üç bin dokuz yüz. Aç bir üç dört tane daha hadi.
Ya üç tane açmak bize koymaz da. Ya o ekrana ne sokuyorsun bizi yine ya? Yani şerefsiz.
<laughs> Hadsiz.
Caner Erkin.
Aha. Yeni saç modeliyle.
Ve Fenerbahçe formasıyla Caner Erkin'i gördük. Fenerbahçe ile özdeşleşmiş bir oyuncuydu Gökhan Gönül'le birlikte. Ay Allah cezanı versin.
Kroos.
Toni Kroos.
Siyah geldi. Şey, eee Caner'le Gökhan ben hiç Beşiktaş'a zaten yakıştıramadım biliyor musun?
Evet.
Hiç olmamış.
Zaten o da herhalde Aziz Yıldırım şeyine bir gitme durumları oldu.
Gittiler.
Ama şu anda ait oldukları yerdeler. Mesela ben de Galatasaraylı olarak Galatasaray'da görmek istemezdim. Çünkü gerçekten Fener'e yakışan iki oyuncu gibi. Emin bir tane daha açalım, garanti olsun.
Tabii ki Serdar Beyciğim.
Serdar Bey diyeceksiniz.
Aa. Bu arada bizim de Avrupa birinciliği hedefimiz varmış bu yıl Emin.
Aha. Bir tane daha açmak zorunda.
Bir tane daha açacağım.
Avrupa birinciliği mi?
Evet. Öyle, <laughs> öyle bir duyum aldım.
Evet.
Bizim açımızdan, bizim ağzımızdan konuşmayı çok seviyorlar. Bizim ağzımızdan konuşanların ağzına inşallah bir şöyle bir dolsun ağzı.
Serdar. Yasin. Yasin.
Evet, başka açmayalım.
<laughs> Kanka o ağızlara Yasin yakışır mı?
Yasin tabii canım. Yasin'inki doldurur. Evet, Lacazette'i de siliyoruz. Cross kalacak. Bunlar da fullemez ha.
Serdar'cığım o kadar da değil yani. üç bin dokuz yüz tane.
Ben artık bütün inancımı kaybettim oyuna karşı.
Yani üç tane adam var zaten.
İlk önce bir Lacazette'e bakalım.
Lacazette. Kimliğin de var ha mor kart.
Çok mu aşağı indim?
Ha, yukarıda. Kameranın üstü. Şunu fulle lan. Fulle. Fulle. elli beş bin.
elli beş bin.
As.
Laps yirmi üç.
Fullendi mi?
Evet.
Aslanım. Bakayım bir seviyelerine.
Bir La evet, Lacazette'i bir kontrol edelim canım.
Fullledik yani. Lacazette'i de fullledik.
Bitiricilik doksan bir yani.
İki ayak. İki ayak var yalnız.
Yani iki ayak olmasa koşamaz zaten emin.
Çift ayak. Anında şut, dalan şut, aşırtmalı şut.
Ara pası, tek pas, kurnazlık.
Şut gücü doksan iki. Resmen şutör bir oyuncu sanki. bir yetmiş altı.
Bence bokör bir oyuncu.
Kaybol.
Bence saksafonlar listesine e, ekleyebileceğimiz bir oyuncu.
Şu şey çok komik ya. Saka mı ne var bir tane şey. Arsenal'ın şeyi. Defansif orta sahası.
Evet.
Çok kötü bir adam. Aşağıdaydı. Bin. Artık yeter yani.
Yani. Ve Neymar'ımız da fullendi. Sadece bir oyuncuyu fulllemek için girdiğimiz videoda iki oyuncuyu fullleyen kanal gibi kanal. Ve artık bundan sonra sol kanadımızda Sancho ile birlikte Neymar görev yapacak. Dayanıklılığının seksen üç olması doksan dakikayı tamamlayamayacağını bir gösteriyor ama belki bunu kontrol hedef bile yapabilirim ya. Solda kalsın anasını satayım. Ee, Emin'cim sağ sol, yani sağ sol e, ayak var.
Gelmesin geri. Geri gelip ne yapacak kanka zaten?
Top sürme doksan dokuz, sıkı top doksan sekiz.
Çift ayak var.
Hız hızlanma ideal.
Falso.
Ne düşünüyorsun?
Falso. Falso doksan dört.
Falso bırak da olsun be kardeşim.
Kanka, dengesi falan. Yani şöyle bir şey söyleyeyim sana. İşte bir tek şut biraz e, zayıf. Tabii şut özelliği seksen dört. Ya biraz zayıf, o da çok değil ama e, bütün özellikleri iyi. Hele oyunun şu anda en başları için e, mükemmel bir kart. Bir de Neymar'ın ismi var kanka. E, top kontrolleri, sıkı top tutması, top sürmesi baksana en üst seviyede.
E, bitiriciliği de doksan. E, muhtemelen daha üst kartları gelecektir Neymar'ın.
Tabii canım.
Ama tabii burada tek sıkıntı e, ileride fizik bekler güçlenmeye başladıkça fiziksel temas seni yerden yere vurur. Ama sen çalımla ve çift vuruşta geçebildiğin için fiziksel temastan etkilenmeyebilirsin. Etkilenmezsen mükemmel bir kart.
Yani omuz omuza gelmeyeceksin bu adamla.
Gelmeyeceksin.
Ee, bu pasör bir oyuncu bana göre. Bir şutör bir oyuncu değil. Ee, dalan şut, e, uzun mesafe füzesi gibi şeyleri olsa da e, bana göre pasör bir oyuncu daha çok. Ve e, bakmadan pas bilmiyorum ama Ronaldinho'ya çok yakıştırdığımız bir pas Neymar da çok iyi yapıyor. Oyun içerisinde size bir çok ekstra bir faydası yok. Ama e, ben olduğunu düşünmüyorum yani. Ama e, keyif açısından hani biraz önce Memphis Depay'ın tozlukları, Neymar'ın saçları gibi şeyleri, küçük nüanslar bazen çok fayda ediyor. Bence çok keyifli bir oyuncu. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Neymar'ı fullledik. Neymar'ı fullledikten sonra artık sol kanadımızda bir Neymar var. E, gri kart. İnşallah hormonlusu da bir gün denk gelir. Onu da oynatırız. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Emin son bir cümle alalım ve videoyu kapatalım.
Güzel bir Neymar. İnşallah bol çift vuruşlar kanka.
Amin. Cemi cümlemize diyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.